Bir Osmanlı askerinin gerçek ve destansı hikayesi 2. Viyana kuşatması için istihbarat getirmesiyle başlamıştı ve sonucunda Viyana şehri Türk ordusuyla tanışmıştı. Savaş tüm şiddetiyle devam ederken yaralı bir şekilde düşen Hasan Balaban'ı İtalya'nın küçük bir kasabası olan Moena'nın köylüleri baygın bir halde bulmuş ve köye taşımıştı. Tedavisini yapıp onu iyileştiren köylüler Hasan'ı tanıyıp kültürüne olan bağlılığına şahit oldukça bu yabancıya hayran olmuş, hatta ona El Turco lakabını takmışlardı. Fakat aynı dönemde Moena halkı Alman derebeyler tarafından yağmalanmış, ezilmiş ve ezilmekteydi. Balaban ise tüm bunlara şahit olmuş, bağımsızlığı ve özgürlüğü tarih boyunca ilke edinmiş her Türk gibi bu duruma sessiz kalamamıştı. Hasan Balaban'dan teşkilatlanma, saldırı ve savunma eğitimleri alan Moena halkı, Balaban yani El Turco önderliğinde Alman derebeylerine karşı destansı bir savaş başlatmış ve onları bozguna uğratmıştı. Balaban'ın bu efsanevi hikayesi sonucunda asırlar sonra hala o topraklarda her yıl Türk Festivali düzenlenmekte ve bölge Türk bölgesi olarak geçmektedir.